Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere mevsimlik örgülerde kullanabileceğiniz iki sıradan oluşan bir örnek göstermek istiyorum. Modelim iki ilmek ile yapılıyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde iki ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben yirmi ilmekli örgüme başlıyorum. İpim oldukça ince, Alize Diva. Önce örgümün arka yüzündeyim ve ilk sırasındayım. Bir sıra ilmeklerimi ters örüyorum. Bu sırayı çok sıkı örmeyin. Model uygularken zorlanabilirsiniz. Sadece ilk başlangıca özel bir sıra ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Örgümün ön yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonrasında bir tane ilmeğimi dolayarak artırıyorum. İki ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Aynı ilmeği bir kez daha örüyorum. İki ilmekten üç ilmek elde ediyoruz. Önce bir ilmek şişime dolayarak artırıyorum. Sonraki iki ilmeği tersten girerek birlikte kesiyorum. Topluyorum yani. Bir ilmek şişime dolayarak aynı iki ilmeği bir kez daha örüyorum. Önce bir ilmek artırıyorum. Sonraki iki ilmeğimi üç ilmek olarak örüyorum. Önce bir ilmek artırıyorum. Sonra iki ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum. Bir ilmek doluyorum. Aynı iki ilmeği bir daha örüyorum. Bir ilmek doluyorum, bir kez daha örüyorum. İstediğiniz her türlü kalınlıkta iple örebilirsiniz. Bir ilmek doladım. Son iki ilmeği birlikte topladım. Şişime bir ilmek doluyorum ve aynı iki ilmeği bir kez daha örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım.
Örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Burada ön tarafta ilmek sayısı iki tane iken dört taneye çıktı. Bu yüzden ilmeklerimi ikişerli olarak birlikte topluyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi ikişerli olarak ters örüyorum. Böylece sayımız eski haline gelmiş oluyor. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimin tamamını ikişerli olarak birlikte toplayarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bundan sonrasında aynı işlemleri yaparak tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi tersten girerek birlikte topluyorum. Bir ilmek şişime doluyorum. Ve bu iki ilmeği bir kez daha ters örüyorum. Önce bir ilmek doluyoruz. Sonra iki ilmeği birlikte topluyoruz. Bir ilmek dolayarak birlikte tekrar örüyoruz. örüyoruz. Bu şekilde iki tane olan ilmeğimizi dört taneye çıkartmış oluyoruz. İnce angora iplerle gayet şık duran bir model. Ben farklı bir seçenek olması amacı ile Alize Diva ip kullandım. Bu da oldukça ince, dantel ipini andıran bir ip. Dilerseniz örgünüz bittikten sonra bu model için hafif bir ütü buharı ile örgünüzü düzeltebilirsiniz. Açılmasını istiyorsanız hafif bir ütü, ütü buharı tutabilirsiniz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka tarafta dediğim gibi bundan sonra aynı devam ediyoruz. İlmekleri ters örerken her defasında iki ilmeği birlikte topluyoruz. İlmeklerimizi ikişerli ikişerli gruplar halinde toplayarak eski sayıya geri dönüyoruz.
Modelimiz bu şekilde devam ederek ilerleyecek. Aynı iple çalıştığım modelim. Mevsimlik örgülere uygun olması için Alize Diva ile çalıştım. Kullanacağınız ipin kalınlığı ve şişinizin kalınlığı modelin görünümünü tamamen değiştirecektir. Burası da örgümüzün arka tarafı. Ben biraz salaş durması için kaldırarak gevşek ördüm. Sizler modelin nasıl görünmesini istiyorsanız o şekilde elinizin sıkılığını, gevşekliğini kendiniz ayarlamanız gerekiyor. üç numaralı şiş ile ördüm bu parçayı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.